Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu video birazcık sohbet üzerine kurulu olacak. Çünkü 8 bitle kutu kırmak acayip zor arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Ama bir bileği vurmak çok kolay. Hop 8 bit gel bana. Neyse. Güzel oldu. Şimdi komple pusacağız. Neyse arkadaşlar ben de konuları falan anlatalım. Arkadaşlar şimdi böyle biz kısaca ben bu videoda size şunu da anlatmak istiyorum. Stu gelecek. Evet. Stu'nun ne zaman geleceğini ben de açıklıyorum arkadaşlar. Evet. Ben YouTube olarak açıklıyorum. Evet. Bu videoyu gelmesini isteyenler çok sevinecek. Çünkü Stu gelme tarihi açıklanıyor arkadaşlar. Benim Power Play'im açık ve o Power Play sezonu bitince o gelecek. O Stu karakteri ve Power League gelecek. Ben de Edgar'la Power League'e gireceğim. Woohoo. Aa, iki kişi kaldık ne ya. Neyse ben zaten gittim de ama yine de şöyle ikinci olacağım belli, o yüzden ben de kötüyüm. Gel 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 gel. Korkanın hiçbir şey olmaz. İkinci olduk. Ama biz tabii ki pusuyoruz, korkmuyoruz. Aslında tabii bu oyunda zor 8 bit kasmak ama ne ara iki kişi kaldı ben onu da anlamadım ama neyse. Dur, Dynamike var. Dynamike. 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 Reis gel bana. Merhaba. Dur gel bana. Ronaldo'yu da aldım. Abi işte böyle kolay rakipler gelince de alabiliyorsunuz. Yani 8 bitle o kadar korkulacak karakter de değil. Şimdi pusacağız ama. Evet. Şimdi pusacağız. Aslı geldi şu ana. Abi gel bana. Dı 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 dı. Altı yüklük El Primo var lan. Altı yüklük El Primo I I I I I I I I I I. Abi o 7 yüklük El Primo'yu çıkarmazsınız herhalde bana. Lütfen. Lütfen. Beğen, aferin beğen. Bu bana atlamaz herhalde. Aynen. O adam unuttu geçti beni. Evet arkadaşlar bu arada maç uzun sürdü, iyi pustum ama bende. Bu ne pusuculuk kardeş be. Abi ilk başta iki kişi almam çok iyi oldu ama. 3 yüküm var şimdi. Yani o kadar da kötü değilim. Bir işlem var yani bende de.
Abi test edeceğim. Test 1 2 3. Bam. Tamam. A24 onu biliyoruz. El Primo. Ultisiz El Primo olsun lütfen. Ultisizse benden anca ulti de oluyor çünkü. Abi adam gerçekten ulti dolduracak ha. Yoksa da. Çünkü alan dayaldı. Dayaldıkça dayaldı. Abi adam geliyor. Hop. El Primo reis. Ne yapan? Şöyle geçersem. Hadi. Hadi be. Oluyordu be. Olmadı. Neyse devam edelim. Çok güzel kasıyoruz bu arada. El Primo orada alıyorduk. A14 ben olsaydım oradaki. Ben oradan 8 biti almıştım. Tek ben kendim ultimle önce ona kaçmıştım. Ben öyle yapardım. Tabi ilk önce tam bakamadıysam o başka. Aha, together. Oha ya. Gerçekten oha ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gördünüz. El Primo'dan kaçıyor. Shelly çalıda pusuyor. Shelly beni alıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir Brawl Stars <laughs> yok. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok zor bir oyun bu. Nahide, Samanka, Kuba Max. Bunlar giden kişilerin adını okuyorum. 7 kişi kaldık. Aa, Ego gitti. Ego gitti. Evet, Ego. Onu da getirdim. <laughs> Çok sevdim onu. Onu ben götürdüm bir de. Başkası değil. He. Solenja. Evet. Güzel bir kişi alansı iyi aldı. Sevindim ben bu duruma. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle pusabiliyorsunuz. Evet, kupa kasamıyorsanız böyle pusun. Ama çok çalılı haritalarda istemeyin. Çünkü çok çalılı haritalar olduğunca da sizin içinizden geçiyorlar. Shelly, El Primo. Hep sizin içinizden geçebiliyor. Tabi çok yüklüyseniz korkmayın ve ultili Shelly'yseniz. Tabi o zaman herkesin içinden geçersiniz. Alan herhalde. Yine taktik yapmam lazım. Hop, Brawl Stars taktikleri.
Oo, tu gel bana. Ana. O kadar da kolay değil buluyoruz. Ha? Adam bir de can basıyor utanmadan. Utanmaz. Neyse en azından güzel. Bizim işime gelir. Abi ortayı ele geçirdim bir kere. İlla geleceksin. Abi bu adam gelmemek için ısrar etmiş ya. Abi bu adam çok taktiksel doşluyor. Abi bu ne ya? Adam illa inat etti. Gelmeyeceğim oraya diyor. Hop. Heh. Onu daha da çok yapalım. Onu sıkıştırdım sıkıştırdım. Hop hop hop. Tu gel bana. <laughs> Gitti. Hadi bay bay. İşte. Proluk pro olunca böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Ve çok güzel 8 bit. 8 bite çok yaklaştık arkadaşlar ve Sutuk geldiği an alacağız. Ve yerel bir yerele sokmaya çalışacak liderlik tablolarında. Yerel dışında bir hedefim yok. Çünkü orada bayağı bir kupa yaparlar. Ben 700 en fazla yapayım. 750 ya da en fazla öyle yapayım. Diğer türlüsünü bilmem arkadaşlar. Edgar'da öyle yapmaya çalışıyorum zaten. Edgar kadar güçlü bir karakter. Hayır ya Edgar şu an gelme. Aferin. Şu an gelme dedim gelmedi. Hayır ya. Abi bir Edgar'dan kaçıyorum diye geliyor. Evet arkadaşlar artı 10 kupa alırsak bitiyor ve şovumuzu yapmış oluyoruz. Hadi. Karşımdaki kim? Brock Reis. Seni sevdim. <laughs> Hadi gel ya. Gel korkma. Hiç acımayacak. Hadi gel. Neredesin sen? Brock Reis. Ha Piper. Piper Reis. Piper Reis diye bir şey kalmadı. Piper. Penny. Penny Reis'sin. Bye. O bir çok iyi kaçtım. Ay ya bir de topu atıyor ya. Duysam gerçekten ölecektim ha. 143 canlı. Abi Penny'den çok iyi sıyrıldık bu arada. Arkadaşlar korktuğum bir şey yapacağım. Tamam işte bu.
Ah, biz burada yine takılalım. Arkadaşlar biz ne konuşalım sizlerle. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki bu sefer 3 like geçerse gelsin mi? Bence gelsin. Hadi biz başlayalım da hesaplaşmaya kaldık. 8 kupa alacağız, o belli. 12 Edgar bizim içimizden geçer. Hatta geçmekten beter eder. Bizimle dalga geçti. <laughs> Bir daha alıyor ya. Abi ben pıstım pıstım. Sizin ruhunuz duymadı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 kupa alsam yeterli. Yani ben 3. olmayı hedefliyorum. En kötü. İnşallah 3. olabilirim. Bu kadar pusunca olduk bari onu da olursa değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz 9 kişi. Wow, 9 player. <laughs> 9 brawler kaldı. Acaba bir tane El Primo öldü herhalde. Şimdi o El Primo öldü, Mr. P öldü. Herhalde. Devam edelim. Zeko Kubi öldü. Zeko, bir tane Jesse, bir tane Edgar. Jesse'nin taretini buldum. Hemen yok ederim. Jesse orada. Arkadaşlar güzel pustuk. Bence kesin garantiledik ikinci kupayı. Yani 20 yank şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabii çok kötü bir şeyler olmazsa. Hala iki kupa gelmemiş olabilir. Şu an gidersem gerçekten çok üzülüyorum. O kadar güzel pusmakla. Olmuyorsa ayıp edersin. O Jesse'ye bir kere vurduk abi. Hop. La capita bye. Payını pay etmeye geldik. Gücünü güç katmaya geldik. Zeko seninle olmaya geldik diyecektim de. Abi böyle hile karlıkları ben gözüm açık yani. İşte biz yine de 500 yapayız. Biz kinkiz. Bizden daha iyisi yok yani. Ben arkadan saklanmaya birazcık alışığım. Ama yine de yapıyorum arkadaşlar. O adam zaten gitmişti de. İnsaflığıma geldi. Şurada hemen 500 kupalardayım. Birazcık daha yapayım. Hayatı gel bana.
Hadi be. Abi şaka gibiydi, gördün mü sen arkadaşlar? 160 canla beni yok etti ya. Abi bu arada Leon çok iyi doğuşladım. Ama Leon bir efsane, ben ise bir kupa yolu savaşçısı. O mümkün olabilir mi ya? Mümkün olabilirdi aslında da. Ama işte birazcık şansa geldi. 160 canım kaldı orada. Abi korkanın hiçbir şey olmaz. Biz Cuma'ya gittik. Vay! <laughs> Kaçıyor. Hadi. Çok iyi. Tamam. Şimdi biz pusalım en iyisi. Evet arkadaşlar, pusuyorum. Videodayım. Bu 20 yankı videosu bitmek üzere. Bu oyunu oynayayım yeter. Zaten her türlü bir kupa alacağız. 20 yankı videosu bitecek. Yani video bitecek. 4 kişi kaldık. Şu an birisi gidiyor mesela. Gitti. Onun tight adama vuruyor. Ben de fırsat bilmeye çalışıyorum. Ama fırsat kaçtı ayağımızdan. Fırsat kaçtı. Abi. Yok, fırsat çok kaçtı. Al. Abi atlama ya. Dur bakalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. 500'üz öyle kalsın. En iyisi. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik diyeceğim de ben bir 501 kupa yapayım. Öyle videoyu bitireceğim. Yani şu an durduracağım. 501'e falan çıkacağım 2 dakikada. Evet arkadaşlar, devam edeyim. Allah'ım. Şansa bala bakın arkadaşlar. Hoppa, işte böyle. 8 bit o kadar küçümseme Edgar'cığım. 8 bit senin yokken vardı. Edgar yes. Abi çok iyi gidiyorum. Hadi şunu da aldım. Çok iyi. 3 kişi aldım şu an. Korkulu rüya gibiyim artık. Ama Nani benden daha korkulu. <laughs> Nani ya. Abi Nani ne yaptı? Nani'nin canı çok az ama. Bak Nani'ye vurdu hadi. Bay bay hadi. Sen o Nani'yi alırsan bana çok kolaylık sağlayacaksın. Nani. Ah.
Abi nasıl olur ya? Neyse 502 kupa olduk. Korkmadan bir daha savaştık. 502 kupa olduk. Bir de Discord'umuzu tanıtalım. Çünkü Discord'dan gelip oradan hayranlarımla mesajlaşabileyim.
Şu pencereyi iyi yap.
Tamam.
Öyle değil.
Tamam.
Pencereden kendini ört. Bebeği çek.
Evet, evet arkadaşlar.
İçimde kalır. Aç.
Evet arkadaşlar. Videomuz devam ediyor.
Aç lan perdeyi. Bak nereye örteceğim?
Şimdi arkadaşlar video 2 dakika. Evet arkadaşlar, Discord'umuzu göstereceğim. Kral Mehmet Bey'e. İki tane botumuz var. Kardeş şu an kurdu. Birazcık yöneticilik falan yaptı. Ben de öyleyim işte. Ben kurdum bu klanı. Kadir birazcık düzenledi. Kadir Bey'in de şey var. Ama onu ben atmadım. O kendisi var. Evet, şuradan bakabilirsiniz Discord'uma. Kopyalayıp linki yorumlara atmayı unutmam. Sizleri seviyorum. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay. Discord'umuzu da göstermiş olduk.